Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu karlı kış gününde hepinizin içini ısıtacağını düşündüğüm bir projeyle birlikteyiz. TV battaniyesi yapıyoruz. Dilerseniz motifimizin öncelikle yapımına geçelim. Herkese tekrar merhabalar. Şimdi bu motifimin yapımından bahsedeceğim bu bölümde. Bu yuvarlak motifi kare hanım dilendi motifine nasıl çevireceğim bahsedeceğim. Öncelikle bu daireyi ben hazırladım. İlk sıraya 16 trabzan yaptım. İlk sırayı bitirdikten sonra ikinci sıraya da her bir trabzan tepesini ikişer kere batarak 32 trabzan yaptım. Bunu daha önceden hazırlayıp geliyoruz. Şimdi bu kare motife nasıl geçireceğimden bahsedeceğim. Bunun için yapımına geçelim. Dairemin daha yakından görünüş şekli bu şekilde. Yine kalın bir ip kullandım. Ben 12 ya da 13 kattan oluşan kiloyla aldığım bobin ipleri kullandım. Tığ olarak da 7 numara tığ kullanacağım. Oldukça kalın bir motif olacak yani. Evet, dairemi alıyorum. İpimi de alıp herhangi bir trabzan tepesinden öncelikle köşeden başlıyoruz. İpimi bağlıyorum. İpi de bu şekilde aradan geçirerek sağlamlaşmasını sağlıyorum ve 3 tane zincir çekiyorum. Dairenin aralıklarını alabilmek için seviyeyi belirli aynı seviyeye getirebilmek için köşelerde 1, 2, üçlü trabzan yapacağım. Doladım. Aynı trabzan tepesine 1, 2, 3 kere de çıktım. Üçlü trabzanı yapıyorum ve bir zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 3 trabzan atlayıp 4. trabzan tepesine doladıktan sonra bu sefer ikili trabzan yapıyorum. Kenar seviyelerinin eşitlenmesi için. Doladım. Aynı trabzan tepesine 1, 2 seferde çektiğim ikili trabzanlarımı yapıyorum. Bir zincir yine çektim. Yine 1, 2, 3 trabzan atlayıp 4. trabzan tepesine şimdi yine köşe trabzanlarımı yapacağım. Üçlü trabzan yapacağım. Doluyorum. 1, 2, 3 seferde çekiyorum. Doladım. 1, 2, 3 seferde doladım. 1, 2, 3 seferde bir zincir çekip köşemin kalan yarısını yapacağım. Yine aynı trabzan tepesine dolayıp 3 tane üçlü trabzan yapıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi ilk köşemi tam olarak yaptım. Başlangıç köşemi yarım başlamıştım. Şimdi kenardan devam ediyoruz. Bir zincir çekiyorum. 1, 2, 3 trabzan atlayıp 4. trabzan tepesine yine ikili trabzan yapıyorum. Şu diğer trabzanım gibi orta trabzanlar. Yine doladım, iki seferde çektim, doladım. 1, 2 seferde çektim ve bir zincir. Yine köşeye geldim. Aynı şekilde devam ediyorum. Buralar diğer kenarların tekrarı şeklinde olacak. Evet, gördüğünüz gibi kenarlarımı tamamladım. Tam kenarlarımı, son kenara geldim. Son kenarda da son ikili trabzanımı yapıyorum ve başlangıç köşemi tamamlıyorum. Yine 3 tane trabzan atladım. Başlangıç trabzanımın tepesi ve altlarını ipi de kaydırarak, gizleyerek dolayıp 1, 2, 3 seferde çekiyorum. Doladım. 1, 2, 3 seferde doladım. 1, 2, 3 seferde. Bir kere doluyorum. Çektiğim zincirin tepesine bir ilmek kaydırarak alıyorum. Bakın 1, 2, 3 tane ilmeğim oldu tığımda. Hepsini birden toparlıyorum. Bakın ne kadar düzgün bir köşe elde etmiş oldum. Böylelikle de daire motifim kareye çevrilmiş oldu. Bundan sonra tipik hanım dilendi bey beğendi motifine devam edeceğiz. Boşluklara üçlü trabzan yapıyorum. Artık seviye farkı kalmadığı için ikili trabzan yapmıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Ve üçlü trabzanlarımı yapıyorum. Doladım. 1, 2, 3. Bir zincir. Aralığa, yandaki aralığa hemen 3 tane üçlü trabzan doladım. 1, 2, 3. Doladım. 1, 2, 3. Bir zincir. Aynı şekilde devam ediyorum.
Köşeye geldim. Bu köşeyi tam yapacağız. Yine doluyorum. 1, 2, 3 seferde 3 tane üçlü trabzan yapıp zincir çektim. Doladım. Yine kalan yarısını yapıyorum. Bu tam köşemin. Doluyorum. 1, 2, 3 seferde çektim. Doladım. 1, 2, 3 seferde çektim. Evet. Bir zincir ve kenarlarımı bu şekilde tamamlayıp geliyorum. Evet. Tüm kenarlarımı kare motif şeklinde düzgün bir şekilde tamamlayarak geldim. Bir zincir doladım. 1, 2, 3 seferde çektim. Doladım. 1, 2, 3 seferde doladım. 1, 2, 3 seferde ve bir zincir daha çekerek kenarıma geldim. Şimdi burada yarım köşeden başlamıştım. Kalan köşemi de dolanıp gelince tamamlıyorum. Alttaki sırada olduğu gibi doluyorum. 1, 2, 3 seferde doluyorum. 1, 2 ve 3 seferde çekiyorum. Doluyorum. Çektiğim ilk zincirin tepesinden ilmek kaydırıyorum. 3 tane ilmeğim var tığımda. Hepsini birden toplayarak düzgün bir köşe birleştirmesi yapmış oluyorum. Gördüğünüz gibi motifim tamamlanmış oldu. Motif tamamlanmış derken hani kareye çevrilmiş oldu. Ben bunu 5 sıra ördüm. Yeterli büyük oldu benim için. Tamamladım motifimi. Gördüğünüz gibi ilk sırayla birlikte 5 sıra oldu. Şimdi bu motifin ölçülerinden bahsetmek istiyorum size. Tam ortasından ölçtüğüm zaman 31 santim. Diğer kenarından da yine 31 santim olmuş oldu. Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.